Merhaba dostum, sen de mi kilo veremiyorsun? Bu video sayesinde sen de kilo vereceksin. Kilo vermenin bilimsel olarak kanıtlanmış on yolunu göstereceğim sana, bu videoyu hür dikkatle izle. Birinci, kalori açığı yaratın. Yani kilo vermenin temel prensibi aldığınız kaloriden daha fazlasını yakmaktır. Günlük kalori ihtiyacınızı belirleyerek buna uygun bir diyet ve egzersiz planı oluşturabilirsiniz. Örnek vermem gerekirse bir insanın günlük alması gereken kalori iki bin beş yüzdür. Ama siz bin beş yüz kalori alarak bir de üstüne beş yüz kalori yakım egzersiz yaparsanız kilo kilo vermenize en çok yararlı olan şeydir. İkinci olarak protein tüketimini artırın. Protein hem tokluk hissini artırır hem de kas kaybını önler. Yüksek proteinli diyetlerin kilo vermeyi hızlandırdığı birçok araştırma tarafından desteklenmiştir. Et ve tavuk gibi ürünleri yiyerek protein kazanabilirsiniz. Üçüncü olarak lifli besinler tüketin. Lif, sindirimi yavaşlatarak daha uzun süre tok kalmanızı sağlar. Özellikle çözünür lifler, bağırsak sağlığını iyileştirerek kilo kontrolüne yardımcı olabilir. Örnek vermem gerekirse yulaf, nohut, mercimek, avokado, badem ve ceviz kullanarak lif besinlerini tüketmiş olursunuz. Dördüncü olarak su tüketimini artırın. Yemeklerden önce su içmek tokluk hissini artırır ve alınan kalori miktarını düşürür. Ayrıca su metabolizmayı hızlandırarak daha fazla kalori yakmanıza yardımcı olabilir. Beşinci olarak yeterli uyuyun. Yetersiz uyku açlık hormonlarını olumsuz etkiler ve kilo alımına yol açabilir. Her gece yedi sekiz saat uyumak kilo kontrolü için önemlidir. Altıncı olarak egzersiz yapın. Kardiyo ve direnç antrenmanları yağ kaybını destekler. Kas kütlesini artırarak metabolizmayı hızlandırır ve dinlenme halinde bile daha fazla kalori yakmanızı sağlar. Bir de bebeksi bir vücuda sahip olabilirsiniz. Yedinci olarak şeker ve rafine karbonhidratlardan kaçının. Şeker ve beyaz un gibi rafine karbonhidratlar kan şekeri seviyelerinde dalgalanmalara neden olarak açlık krizlerine yol açabilir. Sekizinci olarak aralıklı oruç uygulayın. Aralıklı oruç, intermittent fasting, belirli zaman aralıklarında yeme alışkanlığını sınırlayarak kalori alımını azaltır ve yağ yakımını hızlandırır. Dokuzuncu olarak yemeklerinizi planlayın. Önceden hazırlanmış yemek planları aşırı yemeği ve abur cubura yönelmeyi önleyebilir. Bu, sağlıklı beslenme alışkanlıklarını destekler. Onuncu olarak yemek yeme hızınızı yavaşlatın. Yavaş yemek yemek, tokluk sinyallerinin beyne ulaşmasını sağlar. Bu da daha az yemek yemenize ve daha az kalori almanıza yardımcı olur. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.